Hı? Çok güzel tabaklar var. Bak balıklı tabaklar var. Uygun AVM'de arkadaşlar. Aksuarlar var. Aksuarlar da var. Gel Kerim. Çok pahalı ya. 40 lira olur mu bir tane şu tabak?
Mumlara baksana. Muma baksana anne. Mum. Arkana bak.
Ha, geç canım geç.
Anne.
Ha yok. O ne?
Onlar mum.
Evet.
Onları çeksene.
Dur çekeceğim. Şu tabaklara bak. Çok güzel. Şu kaseler de güzel Kerim. Kaselerin fiyatı yazmıyor ama. Nerede yazıyorsa. Çok güzel.
Şu kaseler mi?
Şunlar. Fiyatları yazmıyor.
Anne mumu.